Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Livetopia'ya gelen yeni güncellemeyi göstereceğim. Tanıtacağım arkadaşlar. İlk başta şu evi tanıtıyorum. Şu an arkadaşlar bakın gördüğünüz şu 3 katlı evi tanıtıyorum arkadaşlar. Şimdi burası üst katı gördüğünüz gibi alt katını tanıtıyorum arkadaşlar. Alt katı böyle. Abone olun diyor arkadaşlar. Teşekkür ederim arkadaşlar. Evet, abone olmayı unutmayın sakın kesinlikle arkadaşlar. Burası gördüğünüz gibi alt katı bu evin. Üst katına çıkalım isterseniz. Arkadaşlar. Burada böyle banyo var. Burada pış pış ses geliyorsa kusura bakmayın. Şu an Nermin yengemin evindeyim. Nermin yengem nerede? Bebek var. Bu yüzden bakın ses de geliyor zaten. Arkadaşlar burada böyle yer var. Buradan yukarı çıkıyorsunuz. Sonra buradan çatıya çıkıyorsunuz arkadaşlar. Sanırım burası çatıydı. Yok, şurası çatıydı bakın. Bir dakika, burayı da göstereyim. Burası böyle kitaplık. Sonra burası da böyle bir yatak. Bu arada bu videoyu gerçekten çekmek için o kadar uğraştım ki arkadaşlar, ne olur bir like çok görmeyin. Aboneyi çok görmeyin. Ne olur arkadaşlar. Abone olun, like atın arkadaşlar. Burada böyle çatıya çıktık bakın. Çatıda böyle. Gördüğünüz gibi. Video başladı bu arada yazacağım. Video başladı. Yazın bakalım arkadaşlar. Şu an elime kitap almışım. Evet, o kitaplıktan, raftan kitap alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ayla, Eylem. Arkadaşlar altına bir şey yazmış. Neyse arkadaşlar. Şimdi diğer evi tanıtacağım. Video kendi kendine kapattığı için arkadaşlar. Abone olun please, like atın please. Evet arkadaşlar, bir like ve aboneyi çok görmeyin ne olursunuz. Arkadaşlar bir dakika hemen geliyorum. Arkadaşlar bu arada hemen evimizi alalım, satıp alalım. Şimdi buradan siliyorum ve yeni ev alıyorum arkadaşlar. Yeni biri alacağım. Şimdi şu evi tanıtacağım arkadaşlar. Şimdi bu evde güzel, yani seviyorum bu evde. Arkadaşlar roleplay'inizde kullanacak bir ev. Asansör falan var evin içinde. Böyle bir mutfağı var. Sonra burada garajı var. Sonra burada banyosu var. Artık ezberledim arkadaşlar. Abone ol, like at. Evet. Arkadaşlar burada yine yatak var. Üst kata çıkalım. Üst katta da güzel şeyler var. Bir dakika, asansöre bineceğim hemen.
Şimdi masanın üstündekiler devrilecek gibi duruyor sanki.
Burada.
Evet arkadaşlar, sonra burada üst kata çıktık. Burada piyano var. Yine burada bir oturma odası var arkadaşlar. Sonra burada yatak odası var ve burada kamp yapabiliyorsunuz sanırım. Çok zor şartlar altında video çekiyorum. Burada yine banyo var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Kapıyı falan kapattım.
Bekleyeceğiz şimdi.
Evet, şimdi aşağı iniyoruz. İndim. Sorun yok, sorun yok. Sonra arkadaşlar şimdi polis yerini tanıtacağım. İki ev tanıttım sanırım. Başka yeni gelen bir ev yok. Bunlar falan eskiden vardı şu falan. Şimdi evimi silmeyeyim. Arkadaşlar şimdi polis yerine gideceğim. Peki buradan nasıl ışınlanabilirim? Metro ile mi gitsek? 2 saat metroyu bekliyoruz arkadaşlar. Burada metro da yeni geldi. Onu da söylemiş olayım ama o çok yeni değil. Şimdi baya baya bir iki gün önceki falan yenilikleri tanıtıyorum arkadaşlar. Bunları zaten siz de biliyorsunuzdur. Metroyu falan filan. Arkadaşlar arabaya bineceğim şimdi. Yani 2 saat uğraşmayayım. Diğerleri de binsin. Taksi almışım. Taksi almışım, bir dakika. Bu taksi de yeni gelmiş arkadaşlar. Bir dakika. Buradan nasıl şeye gideceğim?
O da var kardeşim. Su akıyor. Yapma.
Evet arkadaşlar, şimdi polis alanına gideceğiz. Polis alanını gösterdim mi videonun başında? Sanırım göstermemiştim arkadaşlar. Evet, polis alanına geldik. Burada balonu herkes biliyordur zaten, oyunun başında balon vardı. Polis alanına gidip videoyu bitireceğim arkadaşlar.
Evet anneciğim, seni bekliyorum.
Tamam. Poliste bitireceğim. Bu yeni gelen güncellemelerden sonra. Polis alanında böyle arkadaşlar. Burada sorgu yeri var. Burada hapishaneler var. Burada yine sorgu yeri var. Arkadaşlar buradan izliyorlar. Biliyorsunuz zaten oraları. Arkadaşlar burada zaten hapishane var. Yani normal polis alanında olabilecek bir şey. Arkadaşlar. Sonra burada ana patronun galiba yeri var arkadaşlar. Sonra burada yine odalar var. Yine burada hapis var gene. Bence bu Brookhaven'dan daha güzel arkadaşlar. Çok güzel. Bayağı yenilikler geldi. Gelmeye de devam ediyor sanırım. Burayı kapatmışlar mesela. Bakın silahlar falan var burada. Arkadaşlar. Bu böyle yani. O zaman videoyu bitirelim. Şurada bir kapatma yapalım.
Hemen şurada bir veda edelim. O zaman arkadaşlar kanalıma abone olup like ederseniz çok sevinirim. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada ses geldiyse geçen kusuruma bakmayın. Bu videoda böyle olsun. Görüşmek üzere o zaman. Bay bay arkadaşlar.